Yeah. Ah. Sesi kes, bana kulak ver, iyinin iyisiyim ama kulak yerde demek olmaz ortama uzakken. Neyi anlatayım niga bulakken, rota belli fakat yolumuz uzun ileride pariti hadi moruk yolumuzu bulun, yolumuzu bulun çözemeyiz sorunumuzu madem öyle belirleyin konumunuzu tamam. Hey sakin, rap'i bırak hadi et beni takip ya da müziğini et bana tarif neden bu herif flow'uma talip. Bana garezanı yapabilir hep dedikodu ona nazanına diyebilir hep deli dolu hep derim onu hadi bana defteri bulun amacına ulaş konserde hep geri durun. Hey rap'in emektarı benim Erkan, getir lan emektarı ya da boş ver bu kez olur rap'in tarihi hip hop için her zaman emektarım. Bana hedef lazım, rap'i anlaman için sana beyin lazım. Beyin nasıl fakat ama değil hasım beni durduran gerçekten bir infazdır. Hadi hadi beni vuracaksan gel hadi. Hadi beni vuracaksan gel hadi. Hadi beni vuracaksan gel hadi. Yine beni vuracaksan gel hadi. Hadi beni vuracaksan gel hadi. Yine beni vuracaksan gel hadi. Hadi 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 dilim taramalı gibi kanamalı olup bunu pow yaptım yine. Olmadı kanamalı rhyme'ım bile sana çakıp kaçtım yine. Herkes akıllı ben deli yine. Yarı yolda bırak hadi eyvallah. İleriye dönük olur bu da eyvah lan pancımın etkisi headshot lan ya da beatimin üstüne ketçap lan. Sana yeni bir tat, beni dinle ve ağzında melodi kat ya da melodi fark yaratır en alt kata. Bu da melodika benzeri değil fakat yapmalıyım dedim ama olur yalan bakmalıyım. Hedefime tav olmadan kas katımı ya da bana yaz bakalım kodumun oğlu. Ölümünü seç yapalım hadi. Hadi beni vuracaksan gel hadi. Hadi beni vuracaksan gel hadi. Hadi beni vuracaksan gel hadi. Yine beni vuracaksan gel hadi. Hadi beni vuracaksan gel hadi. Yine beni vuracaksan gel hadi. Hadi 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 dilim taramalı gibi kanamalı olur mu pow. Ah. Ah.